Biz öğrenciyiz abi. Dolmuşta giderken yolun kenarında yunusları gördük. İndiğimizde işte birkaç ölmüştü oradaki. Abi vardı burada, bizden önce gelmişti. O toplamış birkaç tane görmüş. 8-10 tane falan varmış. Biz direkt belediyeleri falan aradık. Sahil güvenliği aradık. Şu an 8-10 tane, ya biz 8 tane gördük. Abi de ileride daha birkaç tane de olduğunu söyledi. 10 tane falan varmış. Birkaç tane denize dalgalarla geri gitmiş zaten. Çoğu da ölü zaten. Görebildiğimiz çoğu da bu tarafı gelmişti. Martılar tabii gözünü çıkartmıştı çoğunun. İşte olanlar da denizin kenarında şu an.
Evet, ben bunları bir iki tanesini ben çektim. İleride de gördüğünüz gibi var. Daha geride bir sürü var. Kumkapı'ya kadar 10-15 tane, tamam avcıların problemi olabilir ama burada çoluk çocuk geliyor. Gençler, üniversite gençler de geliyor, görüyor ama üzülüyorlar bu hayvanlara. Bu hayvanlar zararsız bir hayvan.